Musa Hoca yavaş, Musa Hoca.
Biraz dağıtayım.
Oradan değil, oradan değil. Bak şuraya, buradan, şurada. Heh. Dur. Arkadaşım sen şu suyu tutar mısın? Onda dik.
Biz Şırnak Üniversitesi'ne bağlı Cizre Meslek Yüksek Okulu öğrencileri olarak yani Cizre'miz gerçekten çok güzel bir ilçe. Yani Türkiye'de sayılı güzel ilçelerden bir tanesi. Biz dört tarafımız dağlarla çevrili bir ilçeyiz, çukurdayız. Bizim yerimiz gerçekten çok sıcak. Çevremiz hepsi çöllerle dolu. İşte biz öğrenci olarak niyetimiz neydi? Bu çöllere bir ormanlık fidan dikme işi olarak bir başlangıç yapmak istedik. Biz de bu durumu büyüklerimize, okul müdürlerimize olsun, rektörlüğe olsun, kurum ve kuruluşlar büyüklerimize olsun bunları söylemek istedik. Onlar da sağ olsun, teşekkürlerimizi sunuyoruz onlara. Bu konuda bize el verdiler, yardımcı oldular. İşte niyetimiz nedir? Biz de bizi Cizre'miz adına bunu bir başlangıç yaparak güzel bir şeyler yapmak istedik. Bunun hedefine ulaşacağına biz öğrenci adına gerçekten inanıyoruz. Umarım bunun devamı gelir. Yani her şey olacağı yere varacağından eminiz yani. İnşallah güzel şeyler olacak.